Anti-heal'a AD carry'nin altın ayırması zor. Yani 2-3 item'a ulaşmak istiyorsun genelde. 800 gold'u gidip yapmayacağın item'ı harcarsan bayağı gecikiyor AD carry item'ları. Başka rollerin alması lazım bence. Aynen, support, jungle, top falan ayıracak onu yani. Ben ne yapacağım ki o Executioner'la item da yapamam yani. Mortal Reminder'a mı tamamlayayım? Mortal Reminder çok nadir iyi oluyor AD carry'lerde. Sivir'a falan iyi oluyor. Adam Senna gösteriyor. Lee Sin, Ornn gibi şeyler çıkabilir bir anda repertuardan. Skarner banlandı. Güzel. Ne oynayayım buraya? Senna'mız AD carry olsa. Ama diğer tarafta çok AP gösteriyorsunuz ya. Lee Sin alacağım yani bu gidişle. Yasuo da çekebilirim. Sen Senna'yı at bence. Ben adaption yapacağım. Senna'yı atmasında sıkıntı yok erkenden. Janna. Janna varken istediğimi oynayabilirim aslında. AD carry de oynayabilirim. Lee Sin de Yasuo da canını sıkabilir. Yani Janna, Lee Sin'in de Yasuo'nun da sanki canını sıkabilir. Belki Aphelios olur. Alırsa Jinx oynarım. Jinx alırsa Yasuo alabilirim. Az önce bir Aphelios gösterdi karşıda. Zeri. Zeri'ye karşı bütün dünyayı oynayabilirim. Hadi ya, Yasuo oynayalım bir tane. Tempo mu alıyorlar? Doran's Blade alabilir miyim? Deneyelim. 3 level'a kadar trade'im yok. Cleanse almamış. Renekton Elise varken Cleanse alması lazım Zeri'nin normalde. Bende de exhaust olacağı yüksek bir ihtimal. Bot lane'de genelde bu alınıyor. Çalıları alabiliriz belki ben kafa atarsam. Wave'le birlikte gireceğim çalıya. Çalıda pozisyon al bence. Ya push mu alıyoruz? Eyvah eyvah. Ya nasıl minyon blok yiyorum kanka, bu ne? Aman pasifini yeme işte Zeri'nin. Baş pushlayıp 3 face stack yapmak istiyorum normalde. Push'u zaten aldık gibi gözüküyor. Çalıda ward mu var? Mid'den kill aldık. Karşı jungle'ı görmüyoruz. 3 level alacağız bu wave.
An ally has been slain.
Çok iyi trade oldu. Ghost'u da gitti. Lane bitti mesela şu an aslında. Şu an ganklere dikkat etmek lazım. Normalde base atmaları lazımdı bence. Niye duruyorlar bilmiyorum. Diana top. June stack'li bile değil ama Ghost basıp oynayabiliriz aslında. Janna duruyorsa izin vereyim, bizim adam plate'e vursun. Aman hocam. Fazla tower shot yemeye gerek yok. Janna'nın daha heal'ı duruyor olması lazım. O ne lan? Bir daha. Abi. Yavaş yapmam lazım onu tabii. EQ diye bir şey var bu char'da. Olaya bak ya. Ne kadar malım. E'den sonra Q atıp sonra yine dash'le çıkmayı planlıyordum. Üzdü beni. Ben base atayım gençler, siz oynayın. Ya öncesinde istesem öldürürdüm ama kuleye falan ölürüm diye öldürmek istemedim Zeri'yi. Adamın base'ini cancel'lasak bayağı büyük lead alacaktık. Yazık oldu o yüzden. Bunun XP'ni alsam yeter. Artık oyunu oynayabilirim. Attack Speed botundan önce çok acınası bir karakter Yasuo bence. Evet, özellikle char'ı çok iyi bilmeyen biri için, benim için. Oo. Bana değdi mi o? Değdi. Kule altı çok bir şey yapamıyorum ona göre. Anca sana şöyle bir wall açabilirim. Arkasından trade atabileceğim. Belki de onu yapmak lazım. Adama daha yakın durup kule altında rahat trade atsın diye wall açabilirim.
Biri olduğu için aslında kuleye de vurabilirim biraz. Minyonlardan blok yiyor sonuçta adam. Hem de biraz hazır olman lazım bunlara. Altıyım ama knock-up'ımız yok. Hadi be sen de. Bunlara daha ayık olması lazım bizim adamın ya. Tamam gidiyorum, anasını satayım. Kule çok sevdi beni. Kraken alıyoruz galiba. Aman hocam ya, adam 6 level kanka işte. Ben... <laughs>
You have slain.
Güzel. Kuleden bir plate daha çıkaralım. Cana da yakın olmalı. Hızlı move speed. Janna mid. Duvardan kaydırmak lazım bu adamı. Güzel. Kim var ki burada? Niye korktuk? Var mı? Hadi be.
Alamayız değil mi onu? F. Mid'e mi oturmalı ya? Ne yapacağım? Bota gidebilir misiniz ya? Adama beleş plate veriyoruz. Boşuna ezmedik adamı. Hadi be. EQ flash yapacak range'de değildim bence. Ya adam flash attıktan sonra Janna ultisi yedim direkt. Ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama flash Q falan atabilirdim belki. Ultim yok. Senna'ya vurdurmak lazım. En kötü wall açacağım. Şimdi top'a falan kaymamız lazım muhtemelen aslında. Yani Senna yanımdan gidebilip gidip Renekton'a yardım edebilir normalde. Evet. Öldürdü lan beni. QE'si gelmiş. Çok tereddüt ettik. Biri tanklasa aslında gidip vurabilirdim ben ona. Tanklayacak adam çıkmadı. Tüh be. Base flash attı galiba. Yoksa bayağı fed olmuş. Renekton'ımız komple useless bu oyun. Öyle gözüküyor.
Tahta minyon yok. Bir şey yapamıyorum ona. Drake'leri hiç stacklememişiz bu arada. Oyun ortada bir oyun. Aa, sorry. Minyonları canlı bırakmam lazımdı adamın Q'su için. Olay ne? Bana Diana'yla Janna buralarda gibi geliyor da bakalım. Diana'yı bulduk. Okey. Benim işim bu daha çok galiba. Side lane'e gidip ulti basmak. Top'taki adamların yanında soul alabilir. Hani top'ta veya botta nereye rotasyon atacaksak. Ben tek başıma oynayabilirim mid'i bence. Infi şöyle. Bunun arkasında Janna olmalı. Ultim yok ama. Bunu yapıyor adam ya. Flash EQ'ya bu var abi. Janna ultisi var. Çok güzel girecektim. Normalde hepsi zıplıyordu. Flash Q'mu atmam lazım. Infi alalım. Bir an bana bakmasa Janna bayağı parçalayacaktık orayı. Zac niye farmlamıyor acaba? Ben mi gideyim top'a? 2 level önümde adam. Geliyorum geliyorum. Ultim de var, exhaust'um da var. Gitmiş. Senna ya şey Zac falan lazım buraya.
W'larım çok kötü. Önceden de kullanamazdım. Ulti var bende daha. Nash yok. Ben devam edeyim sen ne istersen. Ya base mi atmalıydım? Kim gelecek bize? Aatrox olacak sanki buralarda TP ile belki. Jayce geldiğinde insan gibi EQ atalım bu sefer. W pardon. Ne EQ'su? Jayce bot. İlk önce bitirelim. Şimdi bakabilirim aslında. 32 saldık. Ben mid'e gidiyorum. Zac var ya 1 HP ile falan yaptı o komboyu. Mahvoldu adamlar. O adamı kovalamak lazım mı? Alabiliyor musun? Aa, sorry. Biraz bekletmek istedim. Ama saniyesinde atmam gerekiyor galiba. Zac Q'su o kadar sürmüyor. Biraz daha uzun süre kalır diye düşündüm. Smite'ımız yoktu. Senna go bot. Aferin lan sana. Mid'e gelseydi biraz canım sıkılırdı. Gerek yok hiç gelmesine. Menzilim yetti bence o play'e muhtemelen de ben geç kaldım. Daha uzun sürer diye umuyordum CC. Ben buraya bakıyorum. Let's go. İlkine galiba menzilim yetmedi. Bayağı spamladım ama. Kill both. GA mi şimdi? GA uygun sanki.
Emin misin ona? Mid'de wave, botta wave var, güzel. Oğlum adam ölüyordu lan, neye öldü? Elise'in örümceklerine mi öldü? Dahaki wave'i temizleyelim biz. Bitirebilir miyiz? Range'im nasıl yetmiyor lan? Bu kadar düşük mü bu ultinin range'i? Abi. Girecektim oraya. Adamlarda savaşacak enerji kalmadı. Bıraktılar bir yerden sonra. Adamlara dönük olmam lazım. Öyle bir şey mi var? What? Niye öyle bir şey var? Hiç bilmiyordum. Dur ne verelim ya. Bayağı temiz bir Elise gameplay'di. Temizdi. Algoritma gibiydi tabii biraz. Bot lane'leri bir de laning'i çok hatalı oynadı. Öyle bir şey yok değil mi? Adam beni kandırıyor bence.